Selam.
Selam kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Seçil. Benden önce girdin gene.
Evet.
Evet, bugün ne yapıyoruz canım kocam?
Bugün yaptığımız şey canım karım. <clears throat> Ee, bir kitabı on dakika boyunca konuşacağız, tartışacağız.
Evet.
Yerden yere vuracağız, öveceğiz. Artık bakacağız yani kitaba göre, türe göre. <laughs> Ya, e, sevdiğimiz yazarlar bazen torpilli olabilir artık bilemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama e, ya bu e, tür videolarımızda genel olarak yapacağımız şey bu. Bir kitabı on dakika boyunca konuşacağız.
Evet. Evet. Sadece on dakikada işte özeti, yani o yüzden bu videoda spoiler yiyeceksiniz.
Var.
Baştan bir uyarmış olalım.
Bayağı spoiler olacak yani dibine kadar.
Sonra kızmayın. Baştan bir uyaralım biz. İki, e, kitaplar hakkında olumlu olumsuz bulduğumuz yönlerden bahsedeceğiz.
Aynen.
Normalde başka kitaplarda daha hazırlıklı geliriz ama bugün hiç hazırlık yapmadık açıkçası.
Aynen. Hiç hazırlığımız yok artık.
Ee, Dangır Dungur Ahmet'in deyimiyle dangır dungur dalacağız.
Kaldığı kadar aklımızda. Aynen.
Ee, ama diğer hani bu serinin devamında çekeceğimiz videolarda, bu işte on dakikada bir kitap videolarında daha detaylı işte yazar hakkında bilgiler, işte ya, kitabın temaları falan gibi daha hazırlıklı gelmeyi planlıyoruz.
Evet evet. Evet ya planlıyoruz. Bir de şey e, sanırım bizim videolarımızda spoiler yiyeceğiniz tek e, video türü olacak bu.
Aynen.
Yani bunun haricinde e, spoiler vermemeye dikkat ediyoruz zaten. Başlayalım mı?
Evet.
Ne dersin?
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet, kitabımız e, bin dokuz yüz sekiz yılında yazılmış.
Evet. Tamam.
Aslında yazıldığı yıla göre gerçekten güzel bir kitap olabilirmiş.
Tamam.
Ama o karakterimiz olmasaymış.
Ama
Baş karakterimiz. Ya ben kitaptan çok sıkıldım, nefret ettim.
<laughs>
Gerçekten. Hiç sevmedim. Ee, ben polyanacıyım. Ben çok iyimserim. Ben çok hayalperestim. Ama bu karakter buraya olmamış, sırıtmış. Ee, ya başlı başına bence bir hata bu karakterin bu özellikleri.
önce şeyden bahsedelim mi biraz, konusundan, ne olduğundan?
Ben direkt böyle şey yapmak istiyorum kitabı.
Aynen, direkt gömmeye başladın.
Yermek istiyorum.
Hani önce bir hani özetinden de bahsedelim yani.
Kitabın konusu, aa, bahsedebilirsin. Tamam. Baya dibine kadar spoiler yani.
Tabii tabii dedik ya, yani bu videonun adı on dakikada bir kitap. O yüzden hani on dakikada bildiğimiz her şeyi yayacağız kitaba.
Spoiler serbest.
Şimdi kitap hakkında. Şimdi ilk olarak kitabımız şöyle. E, Anne isimli yetimhaneden gelen bir kızımız var ve bu kızımızı, e, bir aile evlat ediniyor.
Evet.
Aslında bir erkek evlat bekliyorlar. E, ev işlerinde, işte bu, e, bahçe işlerinde falan yardım edebilsin diye.
Aynen.
Fakat yanlışlıkla, e, bunlara bir kız çocuk geliyor.
Kız çocuk alıyorlar.
Kız çocuğumuz işte Anne oluyor. Yeşilin Kızı Anne. Normalde İngilizce adı Anne with an E.
Evet.
Yani normalde E ile Anne gibi düşünebiliriz.
Aynen. İşte şey neden böyle e, e, çevrilmiş ya? Kitabın ismi de çok garip çevrilmiş.
Çünkü Türkçe çevirdiğinde olmuyor.
E ile anne yani e, bir isim vardır.
Yani
Atıyorum e, bir yazar vardı ya mesela e, şeyde kaza yaptı çevre yolunda.
hı hı.
Serbest değil, T L değil, serbest diyordu hep. Ha, bunu da o şekilde çevirebilirdi bence.
Ama işte e, o İngilizce telaffuzuyla alakalı bir şey.
Hı.
Normalde bu isim N diye okunur.
Tamam.
Anne diye okunmaz.
Tamam evet doğrudur.
İşte o yüzden e, şeyde diyor ki Anne diyor ki benim adım N değil Anne.
Evet. E ile söyleyin bana.
Heh, aynen.
E ile. Ki şeyde de zaten bunu söylüyor da.
Evet. O yüzden ama bunu işte Türkçe olarak yazdığında çok kötü oluyor. Bir de bunun e, diğer adı da Anne of Green Gables.
Evet. Green Gables'tan geliyor büyük ihtimalle bu isim.
Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. E, her neyse çok uzattık. Vaktimiz kısıtlı bir tanem. O kadar uzun uzun konuşamayız.
Tamam.
Şimdi e, bu kızımız Ahmet'in az önce direkt gömmeye başladığı gibi oldukça hayalperest, e, böyle sürekli aklı bir karış havada dediğimiz bir karakter. E, ilk olarak zaten onu gö- geri göndermek istiyorlar. Fakat e, kadın çok seviyor Anne'i, Anne'yi.
Evet evet aynen öyle. Ya kadın sayesinde kaldı zaten.
Aynen ve e, kocasını da ikna ediyor. Aslında kocasının da kalbini kazanıyor Anne biraz. Asi bir yanı da var.
Var.
E, aslında hani kitapta çok spoilerlık bir şey de yok. Çünkü e, kitap boyunca yaşadığı şeyleri anlatıyor bize. İşte şöyle hayal kurdu, böyle <laughs> hayal kurdu. Onun gönlünü kazandı, bunun gönlünü kazandı. Kitabın özeti bu aslında. Onun gönlünü kazandı, bunun gönlünü kazandı. Şunu sevdirdi.
Böyle hayal kurdu, şöyle hayal kurdu.
Yani. Şimdi gömebilirsin.
Ya gerçekten ben bu kitaba e, yani bir dakikada bile aslında bana yeterdi bu kitap.
Dinliyoruz.
Gerçekten bir dakika bile yeter.
<laughs>
Ya ben neden sevmedim bu kitabı bilmiyorum. Ya Şekerin Portak e, Şeker Portakalı'na da benzettim mesela. Şekerin Portakalı dedi. Ya Şeker Portakalı'ndaki karaktere de birazcık benzettim.
Evet, onu bir güldüm de.
Yani ne bileyim. Aslında çok da benzeyen bir konular değil ama bana onu da çağrıştırır. Mesela Şeker Portakalı kat kat güzel bir kitap ve e, nasıl diyeyim yani büyütüldüğü kadar da var.
Var.
Var. Ama bu e, dizisi yapıldı, tüm yayın evleri bastı.
Bence de var.
Hani ya dedim ki çok iyi bir kitaptır. Ya gerçekten harika bir klasik okuyacağız herhalde dedim. Ya değil. Ya ben yorumlara bakıyorum gerçekten hani diyorum ki ya ben kitaptan anlamıyorum herhalde. Her- herkes çok güzel şeyler yazmış.
Şimdi
Yani hakikaten çok güzel şeyler yazılmış ama ben göremedim onları.
şimdi birincisi e, kitap kitabın e, dili çok basit.
Evet.
İkincisi e, Toparlayamadım. İkincisi özellikle yurt dışında yani Goodreads'te falan çocuklar yani insanlar bu kitabı okuyarak büyüyorlar. Yani çocukken okuyorlar, anladın mı?
Heh, evet.
Okullarda okuyorlar. Bu yüzden onlara bir nostaljik bir hava da veriyor bu kitap.
Tamam bak, evet katılıyorum.
Ee, ama Türkler niye bu kadar çok sevdi onu bilmiyorum mesela. Onu ben de bilmiyorum.
Ve çok geç çevrilen bir kitap. Yani bin dokuz yüz sekiz yılında yazılmış, yayınlanmış ve daha yeni e, bilmiyorum yani bak ben bunu mesela çocukken okusaydım belki çok severdim.
Evet evet evet. Evet. İzin mi vermiyorlardı acaba? Heh, sen bu yüzden sevmedin kitabı.
Çünkü gerçekten çocuklara hitap eden bir kitap. Olabilir.
Çünkü dili çok basit ama yani şunu <clears throat> şunu söylemek istiyorum.
Ya zorlayacak bir şey yok insana.
Çünkü çocuk kitabı zaten bu.
Hı.
Ama ben şunu söylemek istiyorum. Ben kitabın dilini fena bulmadım. Yani. Fakat en yani o kadar çok konuşuyor ki anne. Yani o kadar çok konuşuyor ki. Hiç susmuyor. Yani şey böyle kafamın içine sürekli pıtı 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 böyle biri konuşuyor gibiydi. Ee, ve ben gerçekten çok konuşan, böyle aşırı konuşan ve sürekli kendinden bahseden insanları sevmem açıkçası. Bakmayın YouTube'da mecbur sürekli kendimizden <laughs> bahsediyoruz.
Mecburuz.
Mecburuz yani. Ama yani sürekli kendini anlatan, sürekli konuşan, e, karşıdakini pek dinlemeyen bir kız. Böyle karakterleri çok sevmediğim için e, ben o yüzden karakteri sevmedim. Kitabı değil aslında.
Anladım. Ben zaten bu kitabı e, okumak için aldığımda sen bana dedin. Şey çok konuşuyor dedin.
Evet.
En çok konuşuyor dedin.
Çok konuşuyor. Çok konuşuyor.
E, ama hani bunu söylemiş olmam bende bir önyargı yaratmadı. Yani gerçekten ben aslında çok büyük bir beklentiyle başladım bu kitaba. Yani işte dizisi çıktı, dizisini herkes izliyor. Ne bileyim yani e, yayın evleri seriyi basmak için birbirleriyle yarışıyor.
Aynen.
Yani aslında beklentiyi onlar yükseltti, ben değil.
Aynen.
E, beklenti yükselince de ve klasik olunca da ben gerçekten har, e, beni zorlayacak. Böyle e, yani bin dokuz yüzlü yılların şey, ya taşra hayatını aynen taşra hayatını bana anlatacak.
Küçük kadınlar gibi sosyal bir roman bekledin.
Dediğin gibi hayır bilmiyorum.
Sen çocuk kitabı olduğunu bilmiyor muydun?
Ben çocuk kitabı olduğunu bilsem büyük ihtimalle okumazdım. Ben bilmiyordum çocuk kitabı olduğunu.
Çocuk kitabı.
İşte buradan gol yiyorum.
Nerede?
Buradan. Ama ya e, nasıl diyeyim? Ya bir çocuğum olsaydı gerçekten ben bu çocuğu e, ya şu kitabı çocuğuma verirdim, okurdum. Oku, aynen derdim ki oku.
Aynen bak. Evet evet. Olur. Olur.
Çünkü gerçekten karakter aslında çocukların hayal gücünü geliştirmeye yönelik e, bir çabası var.
Ama çok zorlama değil mi ya?
So, işte bak aynen zorlama zaten bu batıyor bize.
Aynen çok zorlama.
Yani normal bir klasik gibi klasik değil bu.
Aynen. Ben de çok sevmedim ya.
Gerçekten yani e, karakterin nasıl diyeyim yani karakterin o konuşturulması, karakterin sürekli hayal kurdurtulması gerçekten zorlama. Çünkü belli bir yerden sonra eh diyorsun hani yine mi hayal? Yine mi bir şeyler düşünüyorsun? Yine mi bir şeyler planlıyorsun? Bir dur yani.
Ya tamamen çocuklara yönelik olduğu için biz sevmedik bence. Yani çocuk ve böyle lise bir belki en fazla. Ancak onlar sevebilir.
Lise bir için de bence Bilmiyorum ya. Ya belki yani gerçekten dediğim gibi yani altı yedi yaşındaki bir çocuğum olsaydı ben bunu okuturdum. Çünkü gerçekten hani e, çocuğun hayal e, nasıl diyeyim hani hayal gücünü veya hayal kurmasını e, geliştirecek bir karakter var.
Katılıyorum sana. Katılıyorum. Katılıyorum.
Ama yani lise bir de bence çok büyük ya.
Hadi ya, o kadar mı diyorsun?
Bence çok büyük. Lise bir kaç yaşındaki?
on beş civarı.
on beş.
on dört on beş.
Bence büyük ya. İki, e, ya ne bileyim bakıyorum ya e, mesela ben bu kitabın serisini almak isterdim yani çünkü seri klasikler gerçekten güzel oluyor. Pardon, Cesur şu anda yine yaptı. Ha. E, ya seri bir klasik okumak isterdim ben. Ve e, bunu da büyük ihtimalle tamamlamayacağız biz serisini.
Ay yok, ben alacağımı düşünmüyorum.
Ben okumak istemiyorum, sen de okumak istemiyorsun.
Yani ben evet, maalesef.
Ya mesela e, gittik, e, sen seçtin hatta bunu. Gittik böyle koridordan aldık. Bez ciltli kitap olsun dedik. Geldi kitap. Kitap bez ciltli ama şey yok ya kitaptaki e, şuradan hani bir şey sarkıyor ya ip. Kitap ayrıcı yok.
Sana çok takılmıştı.
Ben çok takıldım ona. Yani ciddi bir kitapta <laughs> öyle bir e, ipli bir ayracın olmaması.
<laughs> Ya bu arada şeye de geç, hani çok az vaktimiz kaldığı için biraz hızlanacağım.
Ben çok takılırım öyle şeye ya. Aynen son bir dakikamız.
Bu arada yani bu kadar zeki olması da mesela beni şaşırttı. Yani ilk baştaki konuşmaları bana o kadar çocuksu geldi ki. Sonra okul birincisi falan oldu böyle, burs kazandı falan. Yani o da acayipti.
Ya bu tür kitaplar bize hitap etmiyor. Gerçekten yani bir daha almayalım. Gerçekten yani ben buna ver
Ya ben ama yok, ben yine alırdım. Bak mesela geriye döneyim.
merak ettiğin için mi?
Evet, çünkü dediğim gibi ben bunu pek çok listede gördüm. Ee, pek çok listede gördüğüm için çok merak ettim.
Ya alma.
O yüzden almak istedim.
Ya şu kitabın listesini biz de yapacağız zaten. Yani blog sayfamızda biz de yapacağız. Çünkü şey yani hani e, buna ne diyorlar ya popüler kültürde e, çok büyük bir yeri olan bir kitap bu.
Aynen. Özetle çocuklara okunabilecek ama bizim gibi yetişkinlere hitap etmeyen bir kitaptı bize göre tabii ki de.
Ve böyle çok zorlayıcı klasiklerden hoşlanan birisi için kesinlikle değil. beş saniye.
Yani evet.
dört, üç, iki, bir.
<laughs>
Evet.
Bitti.
Zamanımız bitti. Ee, Yeşilin Kızı Anne. Ee, bizim için böyle bir kitaptı.
Evet.
Benden yani beş üzerinden bir puan anca alır. Çünkü gerçekten dediğim gibi yani hiç sevmedim.
O.
Yani karakteri de sevmedim, kitabı da sevmedim, yazarın dilini de sevmedim. Belki başka bir kitabı var mı bilmiyorum. Yani ben bu yazarı bilmiyordum.
Ellen Montgomery bilmiyorum olup olmadığını.
Baş, başka bir kitabı varsa belki ona şans verebilirim ama ı.
Bir verdin.
Ve dediğim gibi yani şu e, ciltli kitaplarda lütfen şu kitap ayrıcını koyun. Koyun yani. <laughs> Ben çok takılırım ona.
Sen?
Ee, ben beş üzerinden iki buçuktan üç böyle hani iki buçuk üç arası bir puanı var benim için.
Hı.
Çünkü aslında karakter bence fena değil. Ee, yani hoş da bir karakter. Çocuklara yönelik olarak güzel de bir karakter.
Hı.
Ama çocukları bile biraz sıkacağını düşündüğüm için, yani çünkü çok abartı olduğunu düşündüm.
Katılıyorum, ben de katılıyorum ya.
Yani o yüzden mesela daha farklı yazılabilirdi belki. Hani karakter fena değil, o yüzden veriyorum. Dili de fena değil dediğim gibi. Hani böyle insanın iç, içini biraz ısıtan, gülümseten bir kitaptı.
Hı hı.
Ee, okuduğuma inanılmaz derecede pişman değilim. Ama hani okumasam da olurdu diyebilirim. O konuda sana e, katılıyorum.
Anladım. Tamam. Evet. E, on dakikada bir kitap serimizin ilk videosunu izlediniz. Birinci videosu.
Hangi kitapları yapmamızı istersiniz? Varsa böyle aklınızda, değil mi?
Ha, olabilir.
E, aşağılarda yorumlarda belirtirseniz bakarız. Yani çok uzun olmasın çünkü hem Ahmet hem ben okuyacağım.
Aynen, zaten biz ona dikkat etmeye başladık.
<laughs>
Artık her ay zaten e, Seçil'in okuduğunu veya benim okuduğumu birlikte okuyoruz. Benden bu kadar.
Evet. Tamam o zaman.
Tamam.
Ee, bu arada kitaplardan K D V kaldırılsın hashtagimizi bugün itibariyle değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz?
Kitaplar zaruri ihtiyaçtır.
Kitaplar zaruri ihtiyaçtır yapıyoruz. Ee, çünkü K D V'nin kalktığını biliyorduk ama yansıtılmadığını düşünüyorduk.
Biliyorduk yani e, iki bin dokuz, iki bin on dokuzda kaldırıldı. E, ama yani kitaplar K, yani kitaplardaki K D V dediği gibi Seçil'in yansıtılmadı yani.
Ya bizim aslında tepkimiz onaydı. Fakat yanlış anlaşılabileceğimizi düşünerek artık daha böyle genel bir, e, hashtagle devam etmek istedik.
Hı hı.
Umarım beğenmişsinizdir siz de. Çok böyle takipçimiz olduğunda bir gün, e, Twitter'da etkinlik yaparız. <laughs>
Evet. <laughs> Evet. Sevgiyle kalın.
Kitapla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.